Merhaba arkadaşlar, bugün Mount and Warband oynuyoruz. Ben Ali. Ee, bu sürpriz bir seri oldu. İlk önce. Ee, bu oyun hakkında daha önce bilgilerim var aslında. Fakat yeni indirdim oyunu. Ee, S H K'yi falan da aldım. Şimdi oyuna başlayalım. Oyun başlatılıyor. Ee, ne yazıyor burada? Yabancı şöyle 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 şöyle. Karakter yaratman gerekiyor diye sana. Karakter yaratman gerekiyor diye işte. Ee, ne diyor burada? Merhaba Can Kılıç. Tamam. Yine aynı şey yazıyor. Erkek. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum. Baban. Ee, ve şimdi fakir düşmüş bir asildi derseniz e, sancağınız olur. Gezgin bir tüccar dersen, derseniz işte öyle ne bileyim tüccarla falan aranız daha çok daha çok para falan alırsınız satınca. Savaşçıydı falan filan. Onlar zaten al, belli zaten ne oldukları. Ben asil diyeceğim. Ee, dünya sadece yaşatları ve eve sahip çökmekte olan asillerin oğlu olarak geldin. Ne var ki ailenin zorluklarına rağmen sana iyi bir eğitim verdiler ve saray yaşam ve aristokrasinin en- engelleri üstüne seni eğittiler diyor işte. Hayatının başlarında. Yani yine asil. Biz hizmetkar olalım biz ya. Ne diyor? Şövalye silahları olalım. Kişisel intikam da abi. Tamam. Şimdi sancak geldi. Hangi sancağı alalım? Vallahi şimdi benim hep dev sancak alırım. Şunu alayım mı abi? Ben bunu aldım. Kaleden çıkmak hakkım olsun. Ya o zaman boku çıkar. Benim hayatları öldürür abi. Kötü olur. Lan dövüş dövmeyecektim. Ee, şimdi talimci ne işe yarar diye bir soru sorarsanız. Askerleriniz e, gönüllü falan topluyorsunuz yani. Oyunu biraz bilenler için. Eğer talimci abanırsanız kısaca asker daha çok toplarsınız. Ben zekaya abanacağım. Hem beceri puanı hem de talimciye zaten verebiliyoruz. Bu ay talimciye verelim. Ee, darbe, güç darbe çok iyi. Bakarsak liderlik de çok iyi. Eski yönetimine iki verelim. Ticarete bir verelim. Envanter yönetimi de önemli, ona da verelim bir. bir olsun yeter. Şimdi ne ya, yağma. Yağmayı unuttuk. Yağmaya iki verelim. Ee, bu tekel silahlara ben abanacağım. Şu an çift silahlar verelim. Ha, isim. İsim ne olsun? İsim ne olsun lan? Ne koysam ismi, ne koysam ismi. Ali önde koyayım şimdi saçma olur lan.
Ee, lan Hızır Ali. Hızır Ali olsun. Bak çok sevdim abi ismi. Şimdi adam yaratalım. Ee, şakal nasıl olsun? Ama böyle kötü oldu bak. Yaşlı olma lan sen, genç ol. Şöyle bakarsa baksın bakayım ya. Genç ol abi sen ya. Şöyle mi olsun? Böyle tip falan oluyor abi, iyi oluyor. Neyse böyle bir şimdi bakalım. Sakal makal var. Bu iyi, bu iyidir abi. Saç seçelim kendimize. Aynen bak. Böyle bir tip oldu. Cilt falan bakalım. Yok bu ne? Abi bu ne? Allah neyse. Şeydir. Yok lan sadece siyah ya. İlk baştaki. Heh. Senin saç rengini değişelim biraz. Yaşı biraz kısaltalım. Yani kısaltalım. Ne yapalım? Genişliği. Ama kafan çok büyük oldu lan senin. Senin çok küçük oldu. Ne yapalım lan? Ee, az genişliği. Yok. Tabii az daha küçük olsun. Çok kocaman ağzı var adam. Lan öyle tuhaf oldu. Ne şöyle olsun. Tamam başlayalım artık. Ne diyor burada? Ya kısaca, kısaca ben size söyleyeyim. Şehir seç diyor sana. Ee, hikaye Kan Krallığı'nın hikayesinde etkisinin altında kaldıysan o krallığa git diyor sana kısaca. Ee, arkadaşlar ben Svatya e, taraftarıyım. Çünkü oranın şövalyeleri bayağı iyi. Ee, başka ondan sonra gelenler ise Nord. Nord ya da Svatya seçiyorum ben genellikle. Svatya'ya gidelim ya. Svatya iyidir. <clears throat> Praven şehri. Klasik yine. Şey yapacağız. Ok falan filan. Neredesin sen? Şöyle F P S alalım. Abi nerede bu adam ya? Ben bunu mu arayacağım şimdi? Ha burada. Gel. Kalkanı aç. Vur. Öldü. Anında öldürdüm. Şimdi bir tüccar gelecek. Yine. Oyunun başlarında zaten hep olan şeyler. Gel abi konuşalım seninle. Ne diyorsun? İyi misin? Tamam zaten biliyoruz ya. Ay Allah'ım. Hadi tüccara konuşalım bakalım. Ee, şimdi ilk başta size bir görev verecek bu. İsterseniz bunu almayabilirsiniz. Ama ben alma taraftarıyım çünkü e, ilk başta da paraya çok ihtiyacınız oluyor. Gönüllü falan toplamanız lazım. Zaten size çok az para veriyor oyun. Yani bayağı bir zor bir oyun ki. Ee, neyse ben görevi aldım. yüz dinar aldık. Şimdi görevimiz, bakalım görevimiz neymiş. beş adam toplayacağız. Evet beş adam toplayacağız. Sonra tüccara yeniden konuşmaya geçeceğiz Praven şehrine. Pana gideceğiz. Orada tüccarı bulacağız. Tab tuşuna bas diyor. Evet. Şimdi. Hmm, Ha. Yani arkadaşlar bir de şimdi ben böyle nasıl hızlı gidiyorum falan diye soru sorarsanız ee, bir köye tıklayın. Dur şimdi bir köye tıklayın abi. Tıkladınız değil mi? C T R L artı Space'e basın. Direkt zaten o köye gidiyorsunuz. Şimdi ayrıldım ben o köyden. Şimdi böyle gidiyorum ama şey çıkacak önüme, bak korkuyorum. Ben direkt görev alsaydım ben şu lordlardan falan. Ne bileyim. Gel abi sen şöyle. Aa, burada çapulcular var bak. Ben çapulculara dalarım. Dal. Korkmuyorum lan. Aynen korkmuyorum abi. Yola dalın abi. Dal. Allah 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 Allah. Sesini kısayım biraz ya. Hemen bir sesi var. Tamam lan. Heh. Şimdiki. Ne yapalım? Hani adamlar? Adamları bulamıyorum ben lan ben. Ha, bunlar, zaten bunları takip edin. Bunlar direkt adamlara doğru gidiyor. Vallahi. Aha oradalar. Şimdi ben şurada atış yapacağım. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Lülülü, orada duracaksın kardeş. Öl bakayım sen. Oo. Bu. Mert olacak. Ana geldi. Dal. Yolo. Anam işlemedi. Abi ne güçlüsünüz. Allah. Abi öldüm. Yok lan, can gitmemiş. İyi bir kişi de öldürdük ha. Direkt yola. Anam. Anam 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 anam. O bizim adam öldürmüş ha. Suat Acemi öldürdü diyor. Öl. Öl amına koyduğumun çocuğu. Öl lan. Öl. Öl. Ee, turnuva katmayı falan düşünüyorum. Kısaca. Yan öl lan. Sen de öl abi. Kazandık, hiç adam da ölmedi ha. Ses hayvan gibi geliyor yalnız. Kıstım biraz. Böyle iyidir. Evet. Savaştan çıkmak işte taba basın zaten. Altta yazıyor. Ee, çapulcu. Alalım, satarız. O ilk gelen şeyleri yapalım. Yani iyi şeyler geldi mi? Gelmedi aslında. Ama yün başlık her zaman iyidir. Çünkü ilk başta yirmi bir artı dört bizim sır, zırh. Ha şimdi bunu mu taksam bilemedim ya. Baslı bala. Bizim kılıç. Allah Allah. Niye bunu? Bunu alacağım ya. Saplama istemiyorum zaten. Pek sevmem saplamayı. Ben şöyle bir gidelim. Gece oldu zaten. Ana git. Ee, bak terfi için hazır diyor. Seninle konuşmayacağım ben. Yok. Sen hiç değil. Aslında kıyalık kılıçlar iyi istiyor ama çok para ya. Ne bileyim. Ayarlarda aslında hile aç diye bir şey var. Ondan para falan da alabilirsiniz.
Oralara bakmadım ben değil mi? Neyse ya. Şimdi erzak alalım ya, aynen erzak. Erzak lazım. Ee, şu balığı al abi. Şöyle şuraya koy. Şunu da al şuraya koy. Ha, bir de ekmek alalım. Ekmek zaten en çok yenilen, en çok sevilen şey. Şöyle ayrılalım şimdi. Şu köye gideceğim. beş adam toplayalım da şunun görevini yapalım ya. Ben bunun göreviyle uğraşamam çünkü. Evet, grupta bir adam şey olmuş. Ne olmuş? Ben atladım mı? Hayır. Prime şehrine devam et. Girdik Prime şehrine. Evet. Ben tüccarı. Yeni çıkan isyan dahilleri falan adam var. Beş düşeceğim. Evet, düşeceğim. R'leri nerede tuttuğunu öğreneceğiz. Bunu nasıl öğreneceğiz? Ee, bunu biliyorum ben. Haydutları bulacağız. Evet, hepsi bu. Evet, buradalar. Aynen. Bunları öldürdünüz mü? Tamam. Aynen abi. Dal. Hücum. Şimdi F bir. Hücum abi. Lan. Hay Allah ya. On tane. Abi F tuşları bozuk ya. Laptopta mı şimdi? Durun be bir dakika. Hay Allah'ım. Şunları düzelteyim ben ya. Lan nasıl da yapacağız onu? Grubu seç. Bir grubu seç. Altı grubu seç. Şimdi bunları ben üç dört şöyle yapayım da ya. Daha önce yapmam lazım aslında. Hiç aklıma gelmedi. Aslında F bir açıyor ya. F bir kalsın bu. Tamam. Böyle iyi. Tamam. E, tamam diyorum ben. Allah Allah. Heh, tamam. Şimdi değişti mi? Heh, hücum. Hücum aynen. Tamam, çık şimdi. Hücumda nerede bu adamlar lan? Nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. Ha, E S C la. Aa, geliyor. Geliyor. Bunu ben... Amına koyayım. Dur. Dur abi. Orada duracaksın kardeş. İşlemedi ya. Vay beni. Neyse abi, gelmişler. Ben bunu bir sikeyim gel. Gel sikeceğim seni. Öyle saklanma yok bir kere kardeşim. Vuramıyorum ben sana, ne yapacağız? Öl, öldü. Sen de öl abi. Öl kafana sıçtığımı. Sen de öl. İşlemedi. Sen öleceğim bak. Öl, öl lan. Öldü. İyi şimdi. Öldürün onu. Aynen. Bizim takım iyi gidiyor bak. Ben böyle gidersem bayağı iyi olacağım.
Bana canım bağışla. Elini öpemi giydim. Öpeceğim tabi. Şimdi. Alalım ya. Şimdi gidip bunları satacağım. Ee, nerede tuttuğunu öğrendik galiba. Bilmiyorum ki lan nerede. Aa gördüm gördüm gördüm. Tamam gördüm. Evet, sığınağı bulduk beyler. Şimdi ben bir şehre uğrayayım. Han'a gideyim. Han'a niye gittim bilmiyorum. Bazı yerine hızlı tüccarla konuşalım. Sat. Şunu da sat abi ya. İşime yaramaz. Hepsi hepsini sat, hepsini sat, hepsini. Oo. Ee, tamam. Yoldaşlar falan alacağım. Ondan diyeyim. Var çünkü oyunda. Şimdi ben böyle gitmeyeyim. Biraz yavaş. Şuna gönüllü alalım. Gel abi. Şöyle. Aynen talim alanı var. Talim alanına gitmeyi pek, düş pek düşünmüyorum çünkü talimci diye yeteneği varken belki sıkıldığımda giderim. Sıkıl, sıkıldığımda giderim. Bir diyemedim ben. Evet saldırdık. Hadi bakalım. Hadi yiğitlerim. Beni takip etseniz siz. Ee, manevra talimatları. Beni izle. Beni izleyin abi siz. Aynen. Ana. Yanlış şey ettik onu ya. Abi. Ben bu tuşa alışamayacağım. Beni izle. Ya bunu bana bir söyleyin ya. Bilmiyorum yapmayı şimdi. Beni takip edin. Ana ne zaman geldi aydılar? Çabucular desem daha iyi olur. Abi neredeler ki? Kimse yok. Allah Allah. Aa orada bir tane var. Dalın lan. Nasıl saldırıyorum? Ha hücum. Hücum. Dal abi dal. Şunu abi nasıl vuramadım? Gel lan. V S gel. Anam bunu niye aldım elime? Ay Allah'ım. Vuruyor la. Gel. Yiğitlerim dalın. Ben de size yardım edeceğim. Diyeceğim size ben öldürüyorum. Ha, neredeler? Ben buraya çıkayım ya. Buraya iyidir. Benim askerler coştu ha, yalnız. Ben dinlemem lazım ha, canım da az. Bu arada şey, e, canınız aniden dolmaz savaşlar yenilenince bir şehire falan gitmeniz lazım, dinlenmeniz lazım ya da kamp kurmanız lazım. Fakat kamp kurmak tehlikeli, her an bir haydut ya da bir lord, düşman lord size saldırabilir. Tabi normal lord size saldırmaz ama düşman saldırır. Ben bunu söyleyeyim. Şu anda ayarlama abi bitti.
Ha iyi. Ee, başarılı haydutların sığınağına saldır. Şimdi. Bayağı bir şey çıkardık. Alalım bunları bakalım. Şu ne? yirmi dokuz yirmi. Yok ya. Benim zırhım şimdi iyidir. Ben değişeceğim zırhı ama. Şimdi takılalım biz onunla da. Ee, bunları arttıralım. Karakter. Özellik puanı bir. Çevik hiç yok. Çeviye verelim ya. Kalkana bir. Verdik gitti. Okçuluğa vereceğim ben beyler. Okçuluk. İyi işte. Okçuluk kullanacağım. Yani ok, yay kullanmayı severim. Burada bir lot var. Görev falan alabilir miyiz ondan? Burada bir yerde vardı. Abi yetişiriz ya. Neredeydi? Nereye gitti bilmiyorum ki. Gece oldu ben ama orman haydutları sikecek. Bu arada ağaçlı genelde orman haydutları olur. Oh iyi. Adam doldu bayağı. Ben adam doldum bayağı. Bu kim? Aa Lord. Selamünaleyküm. Ben Zırali. Söyle benim bayrağını taşıdı görüyorum ama sizi tanımıyorum diyor işte. Ben olacağım sonra sırlarında sonra canlı. Niye bir şey diyeyim ki ben abi, Allah Allah, ne alaka? Ee, göreviniz var mı? Bu da kralı ile bu barış durum beni çok rahatsız ediyor Rızır Ali. Hmm. Varım lan. Vallahi bile varım. Abi YOLO. Rodok krallığını ben dağıtırım. Acımam Rodok krallığına. Hmm. Abi talimciye verecektim ben ya aslında. üç lan iyi lan. Rodok krallığı nerede ya? Buradaymış. Ee, devam et oraya doğru. Şu köye gitseydik gidelim bir ya. Bari neredeyiz lan? Abi git. Ay sikeceğim ya. Heh. yirmi dinar. yirmi dinar. iki tane aldık. Kaç paramız var? yirmi sekiz. Oo para kalmadı. Şimdi şehir meri var mı? Yalan şehrine gidelim bakalım. Köyü yağmalayacağım da. Şimdi Yalan şehrine gidelim. Aslında yağmalayacağım, yağmalamayacağım ya. Şimdi Lord gelecek. Anam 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 anam. Bu ne? Ha dostlar. Uy. Abi haydut almasın öyle kırk falan kişilik. Vallahi acımazlar ya. Abi C T R L, C T R L'ye bas. Sat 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 sat. Sat sat. Ee, bu seri bayağı uzayacak. Onu da söyleyeyim. Bayağı aynen lan, kötü çiftleri de al ya. Üçte kaçıyor. Birini kaçıyor, birini kaçıyor lan. Oğlum kaçıyorlar. Bunu yakalayamam ki. Neyse şuradan bir çiftçi çıksın, çiftçi çıksın bakalım. Ben çiftçi bekleyeceğim. Nereye atlayan falan var mı ya? Yok. Space'e basalım.
Aa, çiftçi. Hihihihi. Gel. Malot he, malot. Öyle malot diye bir şey yok bir kere. Şimdi askerler. Şimdi dalın bakayım ya. Nerede bu köylüler? Köylüler, köylüler, köylüler. Dalsınlar lan, köylü lan bunlar. Ben de alacağım, hatta hepsini alacağım. Böyle esir mesir de alırız belki. Ha, bu arada esir kolayca almak için bayıltıcı silahlar kullanın. Ya sopa gibi. Abi ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öl lan. Ulan beni öldüremez ya. Ben bu... Abi ölmüyorlar ki. Ya ölüyorlar ya. Canım gidiyor ha. Yalnız canım gidiyor, ciddi ciddi gidiyor. At, at sikildi. Abi niye ölün lan? Benim adamlar nerede? Vay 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 vay. Oğlum öldürün lan adamlar, dal. Allah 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 Allah. Ha, sopa alalım da. Bayıltı da bak, o benim. Şu benim, ben bunu bununla vuracağım. Ha, adamla uğraşacağım. Öldü. Süper. Tamam. Bu arada dinlenmemiz lazım. Ben böyle sonra dinleneyim abi. Ee, yün elbise. Anam balığı al la, balık iyi. Balığı da koy buraya. Vay. Vay reis. Almayacağım ya. iki lira. iki nedir abi Allah'ını seversen. dokuz lira alalım. Tamam, böyle iyidir. Şimdi yanlış yerine gireceğim ya. Dalacağım. Yok. Vallahi girdim. Düşman yerindeyim şu an ya. Süper. Abi yüz elli dinar bir şey almayı düşünmüyorum. Ya da belki bir kılıç alırım ha. Kılıç bayağı iyi ya. Kılıç severim ben. Zaten çok da kılıç kullanırım. Balta da hoşuma gidiyor aslında. Balta alabilirim ya. Kakalara karşı bonusu var onun ama param yok. Zaten o parayı harcarsam büyük ihtimal diyeceğim de şuraya bir daha gireyim ya ben. Ana. Anam. Sıçtım, canım az. Cafer. Kaybettik galiba, evet. Evet, kaybettim. Ulan hiç de kaydetmedim oyunu ya. Anam be. Ulan hiç kaydetmedim var ya. Ne çıkayım da kaydedeyim bari.
Kabul edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Kaç saat daha iyiydi ama. Ben burada, burada kaydedeyim ya ben. Sıkıntı çıkacak yoksa. Vallahi gitti paralar ama. Ana. İtemlere gitti mi lan? Ha, yok duruyor ya. Tam duruyor duruyor. İyi. İlman köyünü ben sikeceğim şimdi, dur. Ee, satın almayacağım. Yağmalamayı düşünüyorum da. Aa, lan beni mi takip ediyor lan? Ana. Yok. Gruba gel bu ya. Evet var bayağı. Tamam. Devam edelim. Şimdi nereye gidiyoruz? Şöyle gidelim bakalım. Abi görevim neydi ya? Abi köylülere saldırdım. Ee, ee, kopma konuşuyor. Al. Nereden bulacağım ben kopma? Tavernin biridir. Tavernin kalesi. Haritada göster. Oho, daha ebesin namında ya. Geliyorum. Dur şimdi. Askerlik. Tamam. Devam etmiyor tabi. Ya o halde olacağını biz sanmıyorum zaten. Dost yerindeyim. Geldik la. Vallahi geldim. Bir de bir kere daha kaydedeyim derken orada Kont Meltorm var. Dur. Yok. Peki burada mısın? Değil. Dur. Seninle konuşalım bir ya. Gel bakalım. Kont bir şey bir şey bir şey bir şey. Uzun bir isim var. Kont Monte var. Benzir Ali. Ee, bir sorun var. Beni bilmek istiyorum. Ee, kimdi o? Kont Meltor, evet. Nomar köyü yakın olmaları lazım. Nomar köyü nerede şimdi? Nomar köyünü ben nereden bulacağım? Nomar, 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 Nomar. Nomar köyü nerede? Abi ya neredesin? Nomar köyü. Nerede lan Nomar köyü? Ya Allah ya. Aa burada. Gidelim mi? Beyler şu Kont Meltor'dan konuşayım sonra bitireceğim ya. Büyük ihtimal bir daha soralım. E, abi ya yakalamak için ne uğraştım? Geriye gittim resmen. Lan bir daha soralım şuna bir ya. Şuna bir daha bir soralım. Şimdi oradan gitmiştir ben gidene kadar. Yani. Ben hazır Ali. Bir sorumu bilmem istiyorum. Kont Meltor. Azgat köyü. Ne tarafa doğru gittiğini şimdi öğreniriz. Evet. Nerede bu Azgat köyü?
Hı, güzel. Resmen abi beni geçmiş adam. Yanımdan geçmiş ve ben bir şey görmedim. Nerede ki abi bu ya Allah'ını. Vay anam vay. Kargus gel bakalım sana bir sorayım ya. Bir sorun var. Kot Meltor. Tevarin Kalesi'ne gitmiş. Güzel. Gittin mi lan yerine? Aa, buraya gitmiş ya. Ben zaten Tevarin Kalesi'ne doğru gidiyorum zannediyorum. Var ya. Git ya, bana kimse saldırmaz. Aynen. Burada mı? Değil. Değil abi, resmen değil. Yanımda lord falan gez-, geçiyor, ben onlara bakmıyorum. Salam ya. Mal mal işler yapıyorum. Yakınlarında diyor. Nerede abi? Ben ondan önce mi geldim? Ne yaptım? Ee, ha buradaymış ya. Ne şükür. Güzel işte. Oha. Yükseldin. Güzel. Güzel güzel. Şimdi zekayı verelim. Güçlü germeyi yapacağım. Aynen iki verdim. Ee, Cerra Yarafakım falan onlar. Yoldaşlığı yapacağım. Yoldaş falan var. Onlarla yapacağım. İz sürmeye verelim ya. Çünkü orada şimdi şey yakalayamadık. Neydi o? Köyleri yakalayamadık. Hiç hoşuma gitmedi o olay. Neyse arkadaşlar. Bugünkü Mount and Warband Blade e, bölümünün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Herkese iyi günler ve iyi oyunlar.